Akrep ve yükselen akrep. Duygular, ilişkiler ve sessiz kararlar, derinlerden yükselen gerçek. Sevgili akrepler, bu hafta sahne sizin duygusal derinliğinizde kuruluyor. Ayın burcunuzdan geçeceği günler boyunca iç dünyanızda güçlü dalgalar yükselebilir. Özellikle ayın ilk dördün evresine ilerlediği iki Ağustos ve Uranüs'le karşıtlık yaptığı üç Ağustos civarında bastırılmış duygular ve beklenmedik yüzleşmeler dikkat çekiyor. Bu günler sizi içsel bir kararla baş başa bırakabilir. Merkür retrosu onuncu evinizde, yani kariyer, toplum önü ve otorite figürleriyle ilgili konularda eski meseleleri yeniden gündeme getirebilir. Geçmişte üstü örtülmüş bir söz ya da göz ardı ettiğiniz bir sorumluluk şimdi sizi yeni bir yol ayrımına götürebilir. Duygusal ilişkiler açısından ise içe kapanma ve sezgilerle hareket etme arzusu artıyor. Kalbiniz sessizce bir şeyler söylüyor. Belki de dış dünyanın gürültüsünden çok o iç sesin rehberliğine güvenmelisiniz. Bu hafta özellikle partnerinizle olan iletişiminizde sözlerden çok bakışlar, davranışlar ve zamanlama önem taşıyabilir. Venüs'ün burç değişimiyle birlikte sosyal çevrenizde de bazı sarsıntılar gündeme gelebilir. Her şey dışarıdan sessiz görünse de içsel olarak büyük bir değişim yaşıyorsunuz. Bazen en güçlü dönüşüm kimse görmeden olur. Haftanın mesajı, sessizlik bazen en yüksek sesle duyulan hakikattir.